Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir araba tanıtıyorum. Yanlış söyledim. Yıkıyorum. Bakın şurada şöyle yıkıyorum bakın. Şuradan şöyle koyuyorum bakın. Şöyle bakın suya basıyorum. Suyunu bitirmem lazım. Şöyle yıkandı. Arkadaşlar yıkadık arabayı. Sıra şöyle lastik kurumada, lastik kurulamada böyle getiriyoruz lastikleri şöyle kuruluyoruz. Ondan sonra şurayı şuradan sokuyoruz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ondan sonra çıkartıyoruz. Arkadaşlar ondan sonra şöyle bir bezimizi alıyoruz. İçine koyuyoruz şöyle. Şunu şöyle kapatıyoruz, kuruluyoruz. Ondan sonra altını da şöyle kuruluyoruz. Ve arabamız cımbız gibi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bir dakika. Şuradaki şunu çıkartıyorsunuz. Şuraya boşaltıyorsunuz kirli suyu. Hadi görüşürüz.